Evet arkadaşlar, ders zili çaldı. Haydi haydi herkes masa başına toplansın. ÖSYM tarzında soruların ikinci kısmını bitiriyoruz ve çarpanlar ayırma konusunu bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Haydi bakalım, hazırsanız şov başlasın. Aşağıdakilerin hangisi ifadesinin çarpanlarından birisi değildir diye sormuş. Şimdi gençler burada yapacağımız ilk işlem ortak parantezini almak değil mi? Şimdi ben burada kimleri ortak parantezine alabilirim? Şu ikisini bir ortak paranteze alalım bakalım. X kare parantezini alırsam birinciden x kare gelir, ikinciden eksi y gelir. Sonra bu ikisini de ortak ne alabiliriz? Ee, burada da ortak olan y kare var. Buraya da y kare parantezini alırsam ne gelecektir? Birinciden eksi x kare, ikinciden de artı y gelecek. Diğerine benzetmek için burada şöyle bir hamle uygulasak. Ee, şuradaki artıyı eksi yapsak da şu artı bu da eksi olsa amacım ne? Bununla aynı hale gelsin değil mi? Şimdi artık ne oldu? X kare eksi y'ler ortak oldu. X kare eksi y parantezini alırsam birinciden x kare gelir. İkinciden de eksi y kare gelir. Süper. Bakın burada iki kare farkı ortaya çıktı. Hemen onu da açalım. X kare eksi y çarpı x kare eksi y kare x eksi y çarpı x artı y'dir. üç tane çarpan var elimizde. Değil mi? Pekala ama adam daha da yetmemiş. İfadesinin çarpanlarından birisi değildir demiş. Şimdi gençler bakın şurada x kare eksi y'yi de ben açabilirim. Nasıl açarım? Ee, onu da şurada yapalım. X kare eksi y ne demektir? X karesinin x'in karesi. Y de kök y'nin karesi değil miydi? Heh. İşte buradaki terimlerimiz x ve kök y. Bunları ayıracağız. Nasıl ayırırız onu da? X eksi kök y çarpı x artı kök y diye ayırırız. Tamam. Bunu da görmüş olduk. Yani y yerine ben kök y'nin karesi yazabilirim. Tamam. Bunu biliyoruz artık. Pekala çarpanlarımız ne? Elimizde bir x artı y var. X eksi y var. X eksi kök y var. X artı kök y. Şuraya y demişiz. X artı kök y olacak. X artı kök y var. Hangileri yok? X artı kök y, x eksi kök y, x artı y, x eksi y ama x çarpı y hiçbir yerde yok. Haydi bakalım. Geldim ikinci soruma. X pozitif bir gerçek sayı olmak üzere olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? X kare artı bir bölü x kare vermiş. X küp artı bir bölü x küp istiyor. Vay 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 vay. Şimdi gençler bakın şuradan ben neler elde edebilirim? X artı bir bölü x'in karesi, artık o meşhur sorumuzu birçok kez çözmüştük. Artık buna hakimsiniz diye düşünüyorum. X'in karesi artı bir bölü x'in karesi artı iki çarpı x çarpı bir bölü x açılır değil mi?
Şimdi gençler bakın şurada x'ler birbirini götürdü. Buradan ne kaldı? iki kaldı. Burasını da yedi vermiş. Yani bu işlemin sonucu ne? dokuz. Ne dokuz? X artı bir bölü x'in karesi dokuz. E, x de pozitifse o zaman x artı bir bölü x'in üç olduğunu söylerim ben. üçün karesi dokuzdur. Pekala. X artı bir bölü x üç. Bunu bulduk. Bakın enteresan. Kareli ifadeden normal ifadeyi bulduk. Pekala şimdi geldim x küp artı bir bölü x küpe. X küp artı bir bölü x'in küpü. Bu nedir gençler? X artı bir bölü x çarpı x'in karesi eksi, hani burası mantık neydi gençler? Burası artı iken burası eksi oluyor değil mi? Eksi x çarpı bir bölü x artı bir bölü x'in karesi. Bu şekilde açılıyordu. Şimdi sadece artık bilgileri yerine yazmakta kaldı. X artı bir bölü x'i üç bulduk. Çarpı x kare artı bir bölü x kareyi de yedi vermişti. Şurada bakın x'ler gider. Buradan eksi bir gelir. Eksi bir. Buradan üç çarpı altıdan on sekiz yapar. Bu da bana Bursa'yı verecektir. Olur mu gençlik? Haydi bakalım. Geldim üçüncü soruma. Birbirinden farklı x ve y sayıları için olduğuna göre demiş ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi gençlik. Burada önce biz şu ifadeyi bir ayar yapalım bakalım. Birinci denklemimize. Burada payda eşitlersem bunun paydasına x desem, bunun paydasına da y desem ne ortaya çıkar bakalım. X ile genişlettim. X küp bölü xy. Eksi y ile genişlettim. Y küp bölü xy. X, y'ler ortak olduğu için paydayı aynen yazdım. X küp eksi y küp. Değil mi? Ee, bu da neye eşitmiş? Eşittir x eksi y'ymiş. Şimdi buradan ben şu bölü x y'yi karşıya atsam çarpı diye. Ne oldu? X küp eksi y küp eşittir x eksi y çarpı x y. X küp eksi y küpün açılımını biliyorum ben. Nasıl açılıyordu? X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kareydi. Eşittir x eksi y çarpı xy. Bakın burada birbirinden farklı xy demiş. Birbirinden farklı dediği için ben burada x eksi y'leri sadeleştirebilirim. Birbirinden farklı demeseydi sadeleştiremezdim. Çünkü sıfır olma ihtimali vardı. Tamam mı gençlik? Peki sadeleştirdim. Geriye ne kaldı gençler? Ee, x kare artı xy artı y kare eşittir xy. Şimdi gençler bu denklemde taraf tarafa her yeri ben x y'ye bölsem.
Bakın sol tarafı ayrı ayrı yazıyorum. X kare bölü xy artı xy bölü xy artı y kare bölü xy eşittir xy bölü xy. Şimdi şurada x kareyi xy ile bölerseniz x'ler sadeleşir. X bölü y geldi. Artı xy bölü xy bir yaptı. Artı y kareyi xy ile sadeleştirirsem y bölü x yapar. Xy bölü xy'den bir geldi. Şu birler de birbirini götürür. Geriye ne kaldı gençler? X bölü y artı y bölü x eşittir sıfır yaptı. Bu da bana Ceyhan'a verdi. Dördüncü sorum. Yerden yüksekliği x eksi iki olan bir fidan toprağa dikilmesine itibaren her yıl x eksi bir metre uzamaktadır. Şimdi ilk başta x eksi iki metrelik bir yüksekliğimiz var. Her yıl x artı bir metre yükseliyor. Kaç yıl sonra? X yıl sonra, x yıl sonra x çarpı x artı bir yükselir değil mi? yedi yıl sonra yedi çarpı x artı bir yükseldiği gibi x yıl sonra x çarpı x artı bir yükselir. Fidanın yerden yüksekliği on üç metre oluyormuş. Yani artı bu kadar yükselince on üç metreye ulaşmış. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Bitti. Pekala. X'i dağıttım içeriye gençler. X eksi iki artı x kare artı x eşittir on üç yaptı. Toparlayalım. X kare x x daha iki x yapar. on üçü de sola alırsam eksi on üç eksi iki daha eksi on beş eşittir sıfır yaptı. Buradan x'e x artı beşe eksi üç değil mi? Çarpınca eksi on beş yapar. Toplanınca artı iki yapar. Hop. Buradan x artı beş çarpı x eksi üç eşittir sıfır yapar. Şimdi iki denklemin çarpımı sıfır yapması demek ikisi de ayrı ayrı sıfır olabilir demek. Yani x artı beşi sıfır dersem x artı beşi sıfır yapan x değeri eksi beştir. X eksi üçe sıfır dersem x eksi üçü sıfır yapan x değeri üçtür. X yerine üç yazarsam sıfır yapar. O yüzden iki tane kök var elimizde. Birisi eksi beş, birisi eksi üç. Yalnız x yıl sonra diyor ya, hani eksi beş yıl sonra diye bir şey olmaz. O yüzden eksi beşi alamayız. X eşittir üçtür deriz. Bu da bize Adana'yı verir. Beşinci sorumuz. Kenar uzunlukları iki x iki y olan bir dikdörtgenin içerisine köşeleri dikdörtgenin her bir kenarının orta noktasına denk gelecek şekilde bir dörtgen yerleştiriliyor. Elimizde iki x'e iki y olan bir dikdörtgenimiz var. Köşeleri dikdörtgenin her bir kenarının orta noktasına denk gelecek şekilde bir dörtgen. Şimdi buranın ortasına, buranın ortasına, buranın ortasına, buranın ortasına denk gelecek şekilde bir dörtgen oluşturuyoruz. Oluşturalım.
Şöyle bir dörtgen oluşturduk. Şimdi gençler bakın burası iki y'ydi ya. Burası y'ye y diye bölündü. Burası x'e x diye bölündü. Burası y'ye y. Burası x'e x diye bölündü. Aşağıdaki hangisi bu dörtgenin alanını ifade eder? Şimdi ben dörtgenin alanını bulamam ama e, şimdi şuradaki üçgenin alanını biliyorum. Şu üçgenin alanını biliyorum. Şu üçgeni de biliyorum. Şu üçgeni de biliyorum. E, bu üçgenlerin alanını büyük dikdörtgenin alanından çıkartırım. İçerideki yeni dörtgeni bulurum. Değil mi? Büyük dikdörtgenin kenarları iki ise iki y olduğu için büyük dikdörtgenin alanı iki x çarpı iki y'dir. Şimdi üçgenlerin alanına bakalım. Üçgenlerin her birisi x çarpı y bölü ikidir. Kaç tane üçgen var elimde? dört tane üçgen var. dört çarpı x y bölü iki. Ben büyük dikdörtgenden bunu çıkardığımda geriye kalan dörtgenin alanını bulurum. iki x çarpı iki y dört x y yaptı. Buradan dört ile ikiye sadeleştirdim, iki yaptı. Eksi iki x y. dört x y'den iki x y giderse iki x y yapar. İçerideki dörtgenin alanını verir bana. Değil mi? Şimdi geldim şıklardan hangisi bana iki x y'yi verir? Hemen gençler buradan bir ince bir inceleme yapalım. Buradan iki x y gelmez. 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 Denizli'ye bakalım. X artı y'nin karesi demektir. X kare artı iki x y artı y'nin karesi değil mi? Evet. Ee, buradan bakın yanında bir de ne var? Eksi x kare y kare var. Eksi dağıtırsam içeriye eksi x kare eksi y kare yapar. X karelere bay bay. Y karelere bay bay. Geriye ne kaldı? iki x y yaptı. O yüzden aradığımız cevap Denizli imiş derim. Geldim altıncı sorumuza. Bir grup öğrenci Uludağ'da yapılacak kitap okuma kampına gitmeden önce okulda bir araya geldiklerinde her bir öğrencinin gruptaki öğrenci sayısı kadar kitap getirdiği gözleniyor. Her bir öğrencinin x tane öğrenci varsa gruptaki öğrenci sayısı kadar, yani x tane kitap getiriyor. O zaman x çarpı x kadar kitap vardır elimizde, değil mi? Getirilen kitap sayısı fazla olunca öğrencilerden her biri yanına beşer kitap alarak yolculuğa başlıyor. Şimdi x tane öğrencinin her biri beş kitap alırsa x çarpı beş kadar kitap almış oldular. Okula bırakılan toplam kitap sayısı yirmi dört. Şimdi okula bırakılan kitap sayısı x çarpı x'ti. X çarpı beş tanesi yolculuğa götürüldü. Geriye ne kadar kalmış? yirmi dört tane kalmış. Denklemi oluşturduk. X çarpı x, x karedir. X çarpı beş eksi beş x. yirmi dördü sola aldım. Eksi yirmi dört eşittir sıfır. Şimdi bu denklemi çarpandan ayıralım. X'e x. yirmi dördü öyle ayıracağım ki çarpınca eksi yirmi dört toplayınca eksi beşi versin. Ne vardır bu şartı sağlayan? Eksi sekize artı üç toplayınca eksi yirmi dört. Toplayın çarpınca eksi yirmi dört toplayınca eksi beş. Süper. O zaman buradan x eksi sekiz çarpı x artı üç eşittir sıfır.
E şimdi x eksi sekize ben sıfır dersem x eşittir sekiz yapar. X artı üçe sıfır dersem x eşittir eksi üç yapar. Yani iki tane kökümüz var. Şimdi öğrenci sayısı negatif olacağı hali yok değil mi? O yüzden x eksi üç olamaz. Yani x sekiz olmak zorundadır. Yedinci sorumuz biçimindeki ifadeyi çarpanlara ayırmak için B m artı n, C m çarpı n olacak şekilde m ve n gerçek sayılar aranır. Bu şartı sağlayan sayılar bulunabiliyorsa şekilde çarpanlarına ayrılır. Zaten bizim bildiğimiz yöntem değil mi gençler? Çarpanlara ayırma yöntemini anlatmaya çalışmış. Yukarıdaki anlatılan metodu kullanarak ifadesini çarpanlara ayırmak isteyen Aysu yanlışlıkla B m çarpı n, C m artı n olacak biçimde m ve n sayılarını bularak ifadeyi şeklinde çarpanlara ayırıyor. Akıllı çocuk normalde B'yi toplayarak C'yi çarparak bulacağına tam tersini yapmış. B'yi çarparak C'yi toplayarak bulmuş. İyi yapmış, aferin. Şimdi x'e dört, x'e eksi bir diye ayırdık. Şimdi bu ifade neyin açılımı? X kare artı bx artı c'nin açılımı. Yalnız şuradaki bak c'yi biz şu ikisini toplayarak bulduk. B'yi de bu ikisini çarparak bulmuş olduk. Yani b ne olmuş oldu? dört çarpı eksi bir oldu. C ne olmuş oldu? dört artı eksi bir oldu. Yani B'yi ne bulduk? Eksi dört. C'yi ne bulduk? üç bulduk. Yani aslında denklemimiz neymiş? X kare eksi dört x artı üçmüş. Şimdi biz doğrusunu yapalım artık. Bunu nasıl ayıracağız? X'e x. Ee, ne yaparım ben? Çarpınca üç toplayınca eksi dördü veren eksi üç eksi bir var. Hop. X eksi üç çarpı x eksi bir. Bu da bize kim verdi? Adana'yı verdi. Haydi bakalım. Geçtim sekize. Kenar uzunluğu A olan bir kare. Şekil birdeki gibi önce üç bölgeye ayrılıyor. Sonra bir kenarı B birim olan kare şeklindeki sarı bölge kesilip çıkartıldığında şekil iki elde ediliyor. Daha sonra mavi bölge kesilip çıkartıldığında şekil üçte gösterildiği gibi kırmızı bölgeyle birleştiriliyor. Mavi bölgeyi şuradan almış, hop yanına koymuş. Tamam. Buna göre son durumda elde edilen kırmızı ve mavi bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Şimdi gençler mavinin ha burada durması, ha burada burada durması yani alan değiştirmez değil mi? Yani şu alanla şu alan aynı alan. Yani şeklin yer değiştirmesi alanı değiştirmez. Yani o zaman özünde sorunun mantığı ne? Bizim tamamının alanından şu çıkarılan sarıyı çıkartırsak cevabı bulmuş oluruz değil mi? Ee, büyük karenin kenarı ne? A. O zaman alan ne yapar? A kare. Şuradaki sarının kenarı ne? B. Alan ne yapar? B kare. Ben A kareden B kareye çıkardığımda sarıdan çıkarılmış kısım buluruz. Yani şu bölgeyi bulmuş oluruz. Bu da bize aslında şekil işte şekil iki ile şekil üç aynı olduğu için bunun alanını vermiş olur. Yani cevabımız ne? Adana'dır deriz.
Dokuzuncu sorumuz. Biçimindeki ifadeleri A kare artı B kare şeklinde yanlış çarpanlara ayıran Mahmut. Mahmut yapma işte bunu. A artı B'nin karesi A kare artı B kare değildir. Bunu benim öğrencilerim öğrendi. Sen de öğren. Böyle bir açılım yok. O tam kare açılımıdır. Yanında bir iki A B de olması lazımdı Mahmut. Yapma bunu. Şekil birde askıya asılmış biçimde gösterilen dikdörtgen şeklindeki bir havlunun ön yüzünden biraz çekerek uçlarını şekil ikide gösterildiği gibi eşitliyor. Yaptığı işlemin sonucunda havlunun şekil ikide gösterilen kısmının alanını on üç birim kare olarak hesaplıyor. Tüm havlunun gerçek alanı elli birim kare olduğuna göre x çarpı y kaçtır? Şimdi gerçek alan elli birim kareymiş. Biz gerçek alan nasıl buluruz gençler? Şekil bire bakalım. Şekil birde elimizde ne var bakın. Şurada bir e, hatta bu şekil biri biz açalım. E, şu an şu şekli görüyorsunuz. Değil mi? Şu parçayı açtığımızda bu parçanın aynısı bir de burada olmaz mı? Hani katlanmış ya. Açılmış halini düşünürseniz o koyu bölge bir de yukarıda var açtığımızda. Yani şurası x ise şurası da x olacak. Bir de şurada ne var? iki y var. Şurası da x artı y. Şimdi buranın komplesinin alanı ne olur? Uzun kenar çarpı kısa kenar. X artı y çarpı iki x artı iki y eşittir elli birim kareymiş. Şuraya iki parantezini aldığımda ben iki çarpı x artı y çarpı x artı y eşittir elli. Yani her tarafı ikiye böldüğümde x artı y'nin karesi eşittir yirmi beş. E bu da pozitif olacağı için x artı y eşittir beş yapar. Değil mi? Kenarlar negatif olamaz. Peki x artı y'yi bulduk beş. Şimdi bu çocuğun yaptığı şekil ikiye odaklanalım. Çocuk şekil ikide ne yapmış gençler? Bakın e, şurada biraz uzatmış ya. Şurada iki y'lik boşluk vardı. Y kadar uzatırsa bu da y kadar geri gider. O aradaki açı iki y'lik açıklık kapanır. Yani x'ten y, x birimli kısmı y birim aşağı indirdiğinde arka tarafta y birim geri gider. Dengelenmiş olur. Yani şurada aslında gördüğümüz şu parça x artı y'dir. Bunu şuradan da çıkartabiliriz. Bakın şurada iki x artı iki y değil miydi? Yarıya bölündü, x artı y oldu. E bakın burası da x artı y. Bu alanı bu çocuk nasıl bulacak? X artı y'nin karesi diye bulacak değil mi? E şimdi bu adam x artı y'nin karesini nasıl hesaplıyor? X kare artı y kare diye hesaplamıyor mu? Onun kaç bulmuş bu adam? on üç bulmuş. Bitti. X kare artı y kare de bulduk on üç. X artı y'yi de bulduk beş. Şimdi gençler son hamlemiz. X artı y'nin karesi x kare artı y kare artı iki x y değil mi? X artı y beş ise x artı y'nin karesi yirmi beş. X kare artı y kareyi biz on üç bulduk.
on üç olması için buranın kaç olması lazım? on iki olması lazım değil mi? on üç artı on iki yirmi beş yapar. iki x y on iki ise x artı x y altıdır. Yani Bursa'yı bize verir. Arkadaşlar ÖSYM ayarında çok güzel bir soru olmuş. Bunu da bir ekran resmiyle bir köşeye kaydedelim. Lazım olur. Aysel kenar uzunluğu B olan küp şeklindeki özdeş küçük oyun bloklarını kullanarak kenar uzunluğu A olan büyük bir küp yapmak istiyor. Kenar uzunluğu B olan küp biçimindeki özdeş küçük bloklar kullanıyor. Kenar uzunluğu A olan büyük bir küp yapmak istiyor. Değil mi? Bakın şurada B'lik parçalar var. Bununla kocaman bir A yapmak istiyor. Tamam. Yapmak istediği büyük küpün tüm köşelerinin birer tane küçük küp blok kesi eksik kaldığına göre yukarıda gösterilen şeklin hacmi santimetre küp aşağıdaki hangisini ifade eder? E şimdi gençler, e, büyük bir küpün tamamını yapsaydı A küp olmayacak mıydı? Küçük küplerden de kaç tane eksik kalmış? Bakın burada bir, burada iki, burada üç, burada dört, beş, burada altı, burada yedi. Bir de şu arkada bir yerde var. sekiz. sekiz tane boşluğumuz var. Değil mi? sekiz köşe. E, ne olacak? Eksi sekiz b'nin küpü kadar boşluğumuz var. Bunları da çıkardık. Bu kadar hacmimiz var. Şimdi ben burada sekiz b'nin küpü yerine iki b'nin küpü desem küp açılımı olmaz mı gençler bu? Bakın ne küpü açılımı? A'nın küpü eksi iki b'nin küpü. Bu nasıl yapılır? A eksi iki b çarpı A'nın karesi. Açılım eksi olduğu için burası artı olacak. Artı A çarpı iki b artı iki b'nin karesi yani dört b kare. Bu da hangi şıklarda var gençler? Hop. Gördüm, gördüm, gördüm. D şıkkında var. Tamam. Geçtim on birinci soruma. Bir kısım stor perdeyle kapatılmış kare şeklindeki bir mutfak penceresinin görünümü şekil birde verilmiştir. Bu perde B birim kadar daha aşağı çekildiğinde şekil ikideki görüntü elde ediliyor. Bu koşulu sağlayan her A ve B sayısı için ifadesi hangi iki bölgenin alanları toplamına eşittir? Şimdi gençler şu anki haliyle biz ne görüyoruz? Bakalım. Şurası A artı B değil mi? O zaman bu alan ne yapar? A B artı B kare yapmaz mı? Burası da A'ymış. A ile A artı B çarparsam burası da A kare artı A B yaptı. Şimdi bunu biraz çekmiş. Ne kadar çekmiş? B birim daha aşağı çekmiş. B birim daha aşağı çekerse burası iki B yapar. Burası da A eksi B oldu. Şurası da gene A artı B. Burası değişmiyordu. Pekala şimdi bunları çarpalım. A artı B burası da. A artı B ile iki B'yi çarparsam iki A B artı iki B'nin karesi. Burada da A artı B ile A eksi B'yi çarparsam A kare eksi B kare yaptı. Değil mi? Bütün alanları bulduk artık. Pekala. Burası A B artı B kare. Burası A kare artı A B. Burası iki A B artı iki B kare. Burası da A kare eksi B kare. iki kare farkı. Bizim elimizde ne var? iki A kare artı A B eksi B kare. Hmm. Şimdi şu iki A kareyi A kare diye açarsam A kare artı A B bir de A kare eksi B kare yapar. Bakın şu A kare artı A B nerede var? İkinci bölgede var. A kare eksi B kare de dördüncü bölgede var. Yani ikinci ve dördüncü bölgenin toplamları bizim mevzumuzu bitirir. Evet gençler, on birinci soruyla birlikte çarpanlar ayırmayı bitirdik. Hepimize geçmiş olsun. Haydi bakalım, bir sonraki günde bir sonraki yeni konumuzla görüşmek üzere. Başarılar, iyi çalışmalar.